Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Terraria'da bir goblin saldırısını göstereceğiz. İyi seyirler.
Şu altta yazdığı gibi geliyorlarmış kuzeyden.
Kuzey, kuzey ne taraf lan?
Ben ne bileyim, bir taraf işte.
Pusula yok mu bu oyunda? Fenalaşıyorum bak.
Ee,
Evet arkadaşlar, çok kısa bir video olacak. Goblin saldırısını görmek isteyen arkadaşlar için.
aynen öyle. Bu arada bir çubuk bulmuştu Batu. Onu ne işe yaradığını öğrendik.
Aynen. İ- İlk bölümlerde filan, Terraria serisinin ilk bölümlerinde filan
Geldiler.
geldiler mi?
İkincide geliyorlar yani de neredeler?
Orhan haberini korkutma.
Aha, ne oluyor? Aha vallahi geldiler. Allah Allah.
Kapıları kapat, kapıları.
Allah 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 Allah.
Kapıları kapat.
Abi kapılar otomatik açılıyor. Huu. Lan kapı aç.
Neyse, petini çağır. Yeter.
Petim burada.
Ben de geliyorum.
Hoş geliyor. Aa, güzel kapışma oluyor ha.
Goblinler geldi mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, işte o gördüğünüz slotlar goblin ve bu da bir goblin ordusu ve bu da toplam bir goblin saldırısı.
Hepsini keselim.
Yay.
Goblinler ölüyor.
Siz benim N P C'ime mi dalarsınız lan?
Ve aşağı düştüm. Bayağı iyi para kasacağız ki zaten paramız bol.
Aynen, benim sayemde.
Allah Allah.
Nasıl olduğunu ben de bilemedim ha. Bir açtım bir kapadım. Şunu vur, şunu vur.
Ne oluyor la?
Geçemediğim yerleri bununla öldürdüm.
Kimsiniz? Gülo. Evet, ilk defa Terraria'da güzel bir bölüm çekmiş bulunmaktayız galiba. <laughs>
Aynen aynen. Çok
Abi, abi N P C'ler nerede? Eve mi kaçtılar, ne oldu?
eve kaçmışlar.
Benim silahım nerede ya? Yine şarkı alırlar. <laughs> İpçiler ölmedi inşallah. Yani yazmadı öldü diye de. Senin taktik iyi ya.
Ben aşağıdan gelenlere kendim vuruyorum, yukarıdan gelenlere fetih.
Aynen öyle. Neyse aşağıda biraz biriksinler.
Ama biraz pahalıya mal oluyor bu da.
Aksiyon peşindeyim. Bir dakika silah koymam lazım.
Sol tarafa ben bakarım.
Bitti.
Bitti mi?
Ha, daha bir birazcık daha gelecek de çok az. Bayağı bir para kastık.
Bakayım. <clears throat> Ben bir gold bile kasamamışım.
Ben bir gold kasmışım, bir buçuk gold.
Yani bir gold sayılır. Hani yetmiş dört silver. O da bir şeydir.
Bitti.
Kasada kırk dört kırk beş bin var. Bitti mi saldırı?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İnşallah bir yararımız olmuştur. Goblin saldırısının nasıl olduğunu görmüşsünüzdür inşallah. Yani. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.